Sevgili izleyenlerim, dede torun. Dede torun. Şimdi hangi, nasıl dede torun şimdi ben onlardan alacağım.
Asker dede torunu.
Asker dede torunu.
Ee,
Peki kaça kaçtınız?
ben beşe üç.
Beşe üç.
altmış beşe üç.
Altmış.
altmış beşe üç.
altmış beşe üç.
Altmış beşe üç.
altmış altıya üç.
Altmış altıya üç.
Recep Dursun'dan.
Şimdi dede torun. Ee, şimdi kardeş e, kaç yıldır siz bu muhabbetiniz böyle gidiyor onu da bir sorum.
Aman aman kırk seneye yaklaştı.
Hep böyle muhabbetiniz gider dede torun.
Evet. otuz yedi senedir aynı devam ediyor.
Böyle devam ediyoruz. Ya şimdi bana anlatsana, şimdi askerlikte hatıralar çoktur. Benim de hazır elime düştü. Bunun bu, bu askere geldiğindeki o tıfıl zamanı nasıldı?
Ah tertibi torunum var ya. Bir tane.
Bak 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 yağ çekme bak. Bak dobra dobra söyle. O asker elbisesinin içine düştü mü?
Bu benim Ben aldım.
Yo yo iyiydi.
İyi miydi?
Çok mükemmeldi. Böyle tam elbise, tam takım elbise gibi giyindi.
Bak. Bana bu dersen sırtını yere vermiyorsun gibi geldi bana biraz ama.
Fotoğraflar da ispatlayabilir yani.
He, ispatlayabilir.
Değil ya.
Rıfat Çakal vardı bizim.
He.
Rıfat Çakal da bize kıyağını geçerdi.
Rıfat Çakal.
He.
Ee, Kadir Çakalgillerden mi?
He, emisi, emizade.
O da senin deden mi?
Yok, aynı tertip.
Aynı tertip.
He.
Ha.
Beş üç.
Beşe üç. Şimdi kardeş, hepiniz benim torunumsuz.
He, doğru.
Torunum bile değilsiz.
He, doğrudur.
Onu da diyeyim. He.
He.
Ee, şimdi önce bir isim soy isimle ben seni bir tanıyayım.
Adem Sekmenli ben. Kalardı Mahallesi eşrafından.
Karardı mahalleli.
He, Halfikale Beyefendi.
Aman be.
Halfikale Beyefendi Mahallesi.
Aman Allah. Aman Allah.
Hasan Baba'nın erüçilerinden.
Hasan Baba'nın torunu.
Yo, Hasan Baba şeyde, Şingah'ta.
Ama sizin oradan çıkmış kardeş.
Aha da torunu da orada.
Sizin oradan çıkmış.
Yo yo bizim değil.
Oraya
Şingah'ta.
Şimdi bak ben söyleyeyim kardeş. Bak bu sağımdaki Konursulu.
Benim dayım dayım. Hasan Baba dayım benim.
Çevir kamerayı kardeş. Hasan Baba dayısıymış bunun.
Benim dayım Kalardından Şingah'a çıkmış.
Karardı, karardı kardeş.
Kalardından Şingah'a çıkmış. Kimse kıvırmasın.
Kimse kıvırmasın.
Ahmet Baba'nın korkusundan çıkmaz, gelmezmiş Kalardı.
Ha.
Şimdi bak kardeş, Konusu'dan doğru gelmiş.
Ben bilmiyorum. Tamam.
Konusu da sizin oradan gelmiş, tandırlardan süzülmüş gelmiş karardına. Karardından da çıkmış şinga. İnkar edecek halimiz yok. Doğru mu kardeş? <laughs> Şimdi
Bak ağabeylerim burada.
<laughs> Şimdi kardeş seni de tanıyalım.
Recep Dursun bin dokuz yüz altmış altıya üç tertip Ardahan'da askerlik yaptık.
Ardahan'da mıydınız?
Evet, Ardahan'ın otuz sekiz kırk derece soğuğunda buzların altında askerliğimizi yaptık.
Acemi Birliği değil.
Yok, Acemi Birliği değil, Usta Birliği bizim.
Tabii.
Yani Acemi Birliği benim Isparta.
Usta Birliği. Ha.
Ben havancıydım.
Ha.
Ee, dedem de tankçıydı, tank savarcıydı.
Ha ha. Tankçıydı.
Evet.
Kardeş tankları yürütebilir misin?
Ben tankları yürütmedim. Ben Erzurum'u Erzurum'a çok gidir geldim görevi şeyim.
He.
He.
E peki kardeş, e, şimdi sen e, yok Hasan Baba'ya tamam or oraya nokta koyduk.
Ya şimdi Hasan Baba'dan askerlik, askerlikten Hasan Baba'ya nasıl geçti?
O orada dur da Hasan Baba Hasan Baba. E, şimdi e, bak şimdi ben bir şey anlatayım. Madem Hasan Baba bak sen de az değilsin. Şimdi
Ya arkadaş da Şingalı'dır.
şimdi kardeş Hasan Baba bak bir bak şimdi bizim aşık da Mamlı.
Hasan Baba yazmış onları.
Bak Mam'dan da geçti. Konusudan da Mam'a geçti.
Bizim köye de mi uğradı?
Aşağı kayık uğradı, uğramadığı yer mi var onun?
Mam onun tam yatağıymış.
Kıtlama çayı içmiş sizin orada.
Ama Ahmet abi de duymadı.
Şimdi kardeş bir gün bir gün bir baktım ki beni aradılar. Kardeş
Uğramamış, uğramamış.
Kıtlama çay içmiş.
gel buraya. Gel, aha, aha Muhammed Keskin. Kardeş mama uğramadım Hasan Baba.
Korkusuna uğramamış daha aşağılardan aşağılardan geçmiş.
Ne korkusundan uğramamış? <laughs> Ya yapma Muhammed Bey, gözünü seveyim. Kardeş mama uğramadan onun haddine mi sizin oraya?
Senin çayın gelmedi mi baba?
O aklınlardan da
Hasan Baba mama uğramadan Bayburt'a geldi.
Kardeş az dur, sen hangi köylü?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok, geç onları. Kardeş Konursu'dan bak sağımda Konursulu kabul ediyor. Benim diyor neyim dayım. Dayısıymış. Bu biraz kıvırıyor. Dayı dedim mi bize uğramadı demek istiyor. Şimdi mama uğradı.
yok uğramamış yok. Yok beş yüz metre mesafeden geçmiş bu yan Şinga'a gelmiş.
Ulan hele bunların fenalığına bak ya.
Sonuçta Şingah'ta kaldı olay.
Ya sevgili izleyenler kimse kabul etmiyor Hasan Baba'yı. Kardeş uğradı. Konursu, kayık, mam, karardına geldi. Gel buraya, gel buraya.
Önce kalardına mı?
Aşık gel buraya, beyit almadan seni koymayacağım.
Yok, kalardını uğramamış.
Geç oraya otur.
Geç bir tane beyit söyle de ondan sonra geç.
Oraya geç. Kardeş sen hangi köyden?
Önce kalardına mı? Önce kalardına mı geldi?
Kalardılı mı? Galerili mi?
He, amcam ben.
Siz asker uşağı. Subay uşağı pardon. Ha, siz ama sizin sizin tandırlara da uğradı. Kardeş Mücahit Usta Allah rahmet etsin. Mücahit Usta dedi. Benim bir günahım yok.
Usta diyordu benim abim.
Aa.
Sen abin mi? E hele bir, hele bir yakına gelsene hele. Gel gel. Şu burayı koyup gelemiyorum, kalabalık burada. Hele bir gel gel gel. Kardeş. Demesen Mücahit Usta'nın küçüğüsün.
Ben seni tanıyorum canım. He.
Şimdi bana bir desene kardeş. Allah kanı kanı rahmet etsin. Ben Mücahit Usta'yı kızdıramazdım.
Amin.
Bu konuda çok üstüne giderdim.
He.
Ee, şingahlardan nedense kibarlık ortaya koyuyorsunuz. Güya şingahlar kızdıramıyormuş galerileri. Şimdi kardeş şu Mücahit Usta boks yaparken anan ne dedi o, o
Bak
Onu boks yaparken
Erzurumlu işini?
şimdi sen şimdi bunu altı götürler.
değil. Bak bir dakika dur, orada dur.
Dur.
Bir
Ha durak.
Bazı bir de.
dakika dur ben anlatayım. Orada dur, ben izledim onu.
Dur dur. Bazı.
Gel bana yakına gel.
Ya ya o da benim yeğenim.
Ya yakına.
O da abimin oğlu.
Abin oğlu.
O da en büyük abimin oğlu.
Yakına gel kardeş. İş büyüdü.
Büyük, büyük güreş, güreş.
Ebla yakına gel sesini duyum.
Yok yok güreş değil. Bak güreş değil, boksa gidiyorlar.
Bak yok yok ben oradaydım ya.
Boks, boks işini ya anlatıyoruz.
Bak hayır hayır boks işi başka bak. Güreşçiler dolanıyordular bütün Türkiye'yi. on tane güreşçi, Türkiye'nin en iyi güreşçileri şehir şehir dolanıyordular.
He. Tamam.
Ha, bunlar Bayburt'a da geldiler. Bir hafta öncesinde haber verdiler ki kendine güvenen güreşçi falanca günü falan yerde bulunsun. Bütün Bayburt'un güreşçileri toplandı.
He. Tamam.
Buradan da amcamı götürdüler. Amcam dedi ki ben dedi bunların baş güreşçileri kimse dedi ben ondan güreşirim dedi. Olurdu olmazdı kabul ettiler. Kabul ettiler. Şimdi çıktılar sahaya bunlar. Ben izliyorum maçı.
O şeyi.
Böyle amcam böyle tuttuğuyla yok yok kara güreş.
Yağlı güreş mi? Yağlı güreş, kara güreş.
Amcam tuttuğuyla adam felç oldu. Kıpırdayamaz oldu böyle.
He.
Amcam da incinmesin diye böyle yavaştan yere koydu onu.
He.
Yavaştan yatırdı yere. Yani kazanmış oldu maçı. Derken bu adamlar amcamın bu durumunu görünce daha Bayburt'tan gitmez oldular. Biz bunu almadan gitmeyiz dediler. Gruba katacaklar onu da.
Hı.
Beraber gezecekler Türkiye'yi.
Türkiye'yi.
He, onu da gruba katacaklar. Bunu almadan gitmeyiz dediler. Öyle deyince rahmetli babaannem o zaman dedi, ağladı sızladı ki ben el kadar sabımı kimseye vermem dedi. O zaman oldu bu olay. Bokslu olmadı yani.
Şimdi bir de boks var. Dur şimdi.
Boks ayrı bir mesele.
Tamam seni aldık.
Ayrı.
Şimdi o ayrı.
Şimdi Erzurum'a gidiyor. Bu adamı, abimi e, şu e, yok yok e, Ulu Cami'nin arkasında dükkanı var.
He tamam.
Dükkandan çıkmış ama böyle çarşıya doğru geliyor.
Ağınla ortaktılar.
Şeyde. Ha, ondan ortaktır.
He.
Ha, Taceddin adam. Şimdi bu, bu şey, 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 saat meydanında bunu hemen diyorlar gelmiş. Bizim ağır bisikletimiz yok, sen bize ağır bisiklet yapacaksın. Alıp götürdüler Erzurum'a.
Boks.
La ben de anlamam şudur, ben boksör mecem. Güreşçe olsun diyor.
Tamam.
Bunu götürüyorlar. Çıkarıyorlar bir usta bir boksörün karşısına. Kollarını da bağlıyorlar, ellerini bağlıyorlar. Ondan sonra neyse bu orada dayak yiyor.
Ha, dayak yiyor. Ama yalnız, yalnız
Bak bir de
Nasıl ellerini bağlıyorlar?
yiyor.
Bir dakika.
bak bir de ben anlatayım.
Ellerini bağlamıyorlar. Şimdi boks eldivenlerini sıkıştırıyorlar.
Bak bir de ben anlatayım.
Eldivenleri taktılar.
Amca, amca, amca.
Eldivenlerini taktırıyorlar, sıkıştırıyorlar. O bir şey yapamıyor.
Az bir dur gitsin.
Ha, bilmiyor.
Bir dur.
Bir dakika, bir dakika.
Bak bilmiyor. Bokstan bokstan bir şey bilmiyor. Neyse orada buna yeniliyor. Yeniliyor. Ama da iyi dayak yiyor yani. Bu vuruyor, kaçıyor. Vurup kaçıyor. Cemil Tozoğlu. Vurup kaçıyor.
Ringde, ringde, ringde.
Ringde, ringde vurup kaçıyor.
Ha, Endüstri Meslek Lisesi'nde.
Ringde. Yok, Endüstri Lisesi'nde değil yani.
Ya.
Bu Erzurum'da olan hadise.
Erzurum'da.
Erzurum'da olan hadise. İlki.
Ha, tamam. Ha.
Daha önce.
Bak.
Şimdi ondan sonra neyse geliyor Bayburt'a. Bu Everekli İsmail'in oğlu şey vardı. Yılmaz vardı.
Yılmaz.
Hı.
Yılmaz diyor ki Rüşanam dedi ki benim el kadar uşağımı götürdü de Erzurum'da dövdürdü de getirdi.
Tamam.
Ha. Bu asıl mesele buradan çıkıyor yani şeyde.
Bak bir olay da burada oldu.
Bütçede.
Bunu ben anlatayım.
Ha, biz...
Ha bak dinle.
Şimdi o zaman ben boksa gidiyorum burada.
Hı.
Yani on altı on yedi yaşında ben de kulübe gidiyorum. Nazif Kur'an'ın abisi bizi çalıştırıyor burada.
Nazif Kur'an çalışıyor. Nazif ya Nazif şey.
Nazif Kur'an'ın abisi.
Ya, Nazif'in Nazif'i Nazif zaten çalıştırıyordu.
Adını unuttum, onun abisi.
Nazif'in kardeşi şeydi Oktay.
Adı Nazif değildi onun.
Oktay.
Şimdi ben ben kulübe gidiyorum.
Anlat bakalım.
Devamlı boksa gidiyorum burada. Bizim kulübümüz var. Şimdi biz iller arası müsabaka yapacağız. Ee, Artvin Arhavi Spor, Erzurum Yol Spor falan.
İşi yok, işi yok da zaten.
Şimdi bir gün Erzurum Yol Spor'una maçımız var. Maçımız var.
Futbol, boks, boks ha.
Boks, boks. Maçımız var. Şu şey var ya, Yusufiye Camii.
Tamam.
Yusufiye Camii'nin oraya ring kuruldu. Orada kuruldu ring.
Sonradan geldi.
Ha.
Ring kuruldu. Şimdi bizim on tane mesela onlar boksör getiriyor. on tane de biz. Şimdi biz onların ağır sikletin karşısına bir boksör çıkaramazsak hükmen galip sayılacak onlar.
Onlar.
He, yani bir puan almış olacak.
Hı.
Yani e, altı tane biz kazandık altı siklette. Dördü onlar kazandıysa biz yenmiş olacağız.
Tamam.
Yani sayısına göre. Biz dedik ki bunun karşısına bir ağır siklet bulmamız lazım. Yani bunun e, amcam bokstan anlamaz. Bunlar e, dediler kimi çıkarırız? Mücahidi çıkarırız. Gittiler geldiler amcama. Olmaz dedi falan, ben anlamam. Sonunda ikna ettiler bunu. Getirdiler bizim kulüpte amcama böyle bir iki çalıştırdılar. Bir hafta kala bak.
Öğrettiler.
He, öğrettiler. Nasıl gard alacaksın, yumruk nasıl atacaksın diye. Bir hafta böyle akşamları böyle birer saat falan öğrettiler. Tamam. Şimdi iş geldi. Ağır sikletler ringe çıkacaklar. Çıktılar. Şimdi gong çaldı. Ben izliyorum maçı. Gong çaldı. Amcam boks bilmiyor ya. Tuttu. İki yumruğuyla birden adamı vurunca, iki yumruğuyla böyle vurunca adam fırladı, iplere yapıştı.
Ha.
İplere yapışınca adam, onun antrenörü hemen havlu attı. Baktı ki adamı sakatlayacak falan diyerekten havlu attı.
Hmm.
Havlu attığı anda biz galip sayıldı.
Tamam.
Ha orada bak, orada öyle oldu.
O bu ikinci maçı. Bu birinci maçı diyor bak.
Birinci, bunun dediği maçta
Bak birinci maçı.
Benim dediğim bir, farklı bir maç he.
Bak birinci maçı. Ha bak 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 maç bak şimdi.
farklı bir maç. Orada dönmüş, dönmüş, dönmüş.
Şimdi dinle. Vurmuş. Orada o şeyde Erzurum'da Tozoğlu, Cemil Tozoğlu bunu bu dönüyor dönüyor.
Ha.
Abi vuruyor. Neyse bu abi o galip geliyor. Biz abim yenik düşüyor. Geliyor Bayburt'a geliyor. Onun o tur şeyin maçın burada şeyi rövanşı var. Rövanşını burada olacak. O da bir işte bir hafta on gün işte gitti geldi işte boksa bir şeyler etti.
Bir hafta, en fazla bir hafta geldi.
Bir hafta işte bir şeyler öğrendi. Geldi maça çıktılar. Çıktığı gibi işte buna böyle bir tane vurduğu gibi iplere sardı.
Böyle ben izledim bizzat iki yumruğuyla vurdu böyle.
Saatladı. Böyle vurduğu yan böyle bir vurduğu gibi ipleri bu dedi bir şey öğrendi diye hemen o da To- Cemil Tozoğlu düştüğü gibi.
Şimdi benim, şimdi ben Mücahit Usta'ya sordum. Bir gün Şingah'ta bir cenaze var.
He.
Valiliğin önünde karşılaştık.
Tamam mı?
Mücahit Usta nere? Dedi ki sizin mahalleye, cenazeye.
He.
Hadi birlikte gidelim. Mücahit Usta dedim. Bana bir anlatsana o el kadar uşağım işini dedim, bana bir anlatsana. Ya o dedi ne sorarsın dedi, Şingahlı dedi. Erzurumlu dedi bir parça çılbağa dedi karşıma geçti. Boyu da kısa dedi. Yahu dedi kaldırıyorum yumruğu zıplıyor bana bir tane vurup koyup kaçıyor. Aldıramıyorum bir türlü, bir tane vursam diyor götüreceğim de diyor vuramıyorum.
He, tutamamış.
Tamam. Şey, tek
Tutamam.
Derken şimdi gelmiş anasını kızdırmışlar.
Ana. He.
Öyle etti ki senin oğlun haşat etti demişler.
Her, her maçtan sonra gelip kızdırıyordular zaten.
He, haşat etti senin oğlun. O da de, o da de ulan benim el kadar uşağımı götürdünüz de dövdürdünüz Erzurumlu'ya. Peki, peki hesabımı evet peki teşekkür ettim.
El kadar sabım, el kadar sabım. He.
İsim, isim neydi sizin?
E tamam diyorum ki sigara mı var mı?
Reşat.
Sigara alayım mı?
Reşat.
Reşat soy isim?
Kurdal ya benim e, Mücahit'in en büyük abisinin oğluyum ben.
He, Kurdal. Oğlusun. Peki geldik döndük. Askerlikten gittik şeye. Şu Hasan Baba ne, nerelere döndük?
Nerelere döndünüz, nerelere şey ettiniz?
Şimdi kardeş ee, sizde konu nerede kaldı?
He.
Hele oraya bir gel ama ben unuttum artık meseleyi.
Bizde konu ne?
Torun işini unuttuk.
Hasan da kaldı, Hasan da.
Dede torun işi. Allah razı olsun kardeşimden.
Gidip
İyi bir dosttur.
he
İyi bir arkadaştır.
güzel.
Ben Allah bin kere razı olsun.
Ha bu Galile burada kaçınıp duruyor, farkında mısın?
Kimi soruyorsun?
Hı.
Sen Şingah'ta, Şingah'ta kimler?
Ha buraya bir nokta koyak.
He. Nokta koy hemen.
Bu çok uzandı bu.
He.
Uzan.